C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, bugünkü meclis grup toplantısında A K P'nin yargıda reform yapacaklarına dair iddiasını eleştirmiş ve mafya liderlerini, uyuşturucu kaçakçılarını serbest bırakıp, düşünce suçlularını hapsetmekten vazgeçecek misin? Diye sormuş.
Mafya liderlerini, uyuşturucu kaçakçılarını serbest bırakıp düşünce suçlularını hapsetmekten vazgeçecek misiniz?
Organize suç örgütü lideri olmak suçundan hüküm giyen ve M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin çağrısının ardından yapılan af düzenlemesiyle erkenden tahliye olan Alaattin Çakıcı, Kılıçdaroğlu'na hakaret ve tehdit dolu bir açıklamayla yanıt verdi. Alaattin Çakıcı, Kılıçdaroğlu'nun kendisi hakkında üstü kapalı olarak mafya tabirini kullandığını belirterek, "Ulan dürzü. Karı mı sattım? Devletin hazinesini mi parselledim? Eroin kaçakçılığı mı yaptım?" Sorularının ardından, saydığım kriterlerden bir tanesini kamuoyuna deşifre et, senden özür dilerim, ortaya koyamazsan, seni fasulye çubuğu ile tanıştırırım. Devlet Bahçeli ile, vatan hainlerini bir potaya koyarsan, hayatının hatasını yaparsın. Ben yaşarken söylemlerinin dışına çıkarsan, seni bakla kazığı ile tanıştırırım. Kitle psikolojisi ile hainler sana gaz verir, zorda kalınca yanında olmazlar. Sana akıllı ol diyorum. İfadelerini kullanmıştı. Çakıcı, Kılıçdaroğlu'nun, çakalların bulunduğu yerde hiç kimse bize bir şey söyleyemez, ifadelerini hatırlatarak, çakal gibi uluyup, hatun gibi konuşacağına beni öldürtsene, ifadelerini kullandı. Çakıcı paylaşımında C H P liderinin, hiç kimse unutmasın, bizim ruhumuzu oluşturan temel öge Kuvayi Milliye'dir, sözünü de anımsatarak, Kuvayi Milliye ruhu taşıyanlar P K K ve silahlı sol örgütlerle hareket etmez, sende olsa olsa bölücülük ruhu vardır, ifadelerini kullandı. Çakıcı mesajının sonunda ise, seksen üç milyon seni iyi tanıyor, Bahçeli'yi ağzına alma, diye yazdı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkında suç duyurusu yaptığı Alaattin Çakıcı'ya destek verdi. Bahçeli, C H P Genel Başkanı'nın hakaret ve hıyanetlerine sosyal medyadan yayımladığı bir açıklamayla tepki gösteren değerli ülküdaşım Alaattin Çakıcı'ya mafya bozuntusu demek, yeraltı dünyasının karanlık yüzü suçlaması getirmek, müfterilik, seviyesizlik, rezilliktir, dedi. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Kılıçdaroğlu için, üslubunun kindarlığı, siyaset usulünün kirliliği herkesin malumudur, diyen Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun terörist Demirtaş'a hürmet ve hayranlığı bellidir. Soros'un tetikçisi ve tedarikçisi Osman Kavala'ya sevgi ve sempatisi bilinmektedir. Ellerinde Mehmetlerimizin kanı bulunan bölücü terör örgütü P K K'lı teröristlerle içli dışlı olduğu ise, son derece berraktır. İfadelerini kullandı. M H P lideri, Çakıcı'ya şu sözlerle destek verdi. Kamuoyu nezdinde algı oluşturmaya çalışan Kılıçdaroğlu ve yanında yöresinde yuvalanan işbirlikçilere cevabım şudur. Alaattin Çakıcı, ülkücü bir şehidimizin oğludur. Alaattin Çakıcı, ülke ve millet sevdalısı bir ülkücüdür. Alaattin Çakıcı, benim dava arkadaşımdır. Elbette üzerine atılı suçların bedelini uzun yıllar cezaevinde kalarak ödemiş bir vatan evladıdır.
Kılıçdaroğlu mafya arıyorsa, yeraltı dünyasının kanlı yüzlerini görmek istiyorsa el ele, gönül gönüle olduğu hainlere bakması, şayet onuru varsa nedamet duyması tavsiyemdir. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tehdit ve hakaretlerde bulunan Alaattin Çakıcı hakkında C H P'den çok sert açıklama geldi.
Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor. Bahçeli'yi eleştiriyorum, yeraltı dünyasının bir lideri cevap veriyor.
Açıklamada, açıkça ortaya çıkmıştır ki, Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağı mafyadır. Mafyalı Cumhur İttifakı artık tam bir şer ittifakıdır. Savcıların görevlerini yapmalarını, bu edepsiz mafya bozuntusu hakkında gerekli hukuksal süreçleri bir an önce başlatmalarını bekliyoruz, denildi.